Merhabalar, ben Uluslararası Ticaret ve Finans Bölümü öğretim üyesi Doktor Begüm Şahin. OSTİM Teknik Üniversitesi bünyesinde iki bin on dokuz iki bin yirmi eğitim öğretim yılı itibariyle eğitime başlayan Uluslararası Ticaret ve Finans Bölümü, uluslararası işletmelere, kurum ve kuruluşlara, uluslararası ticari ve iktisadi sistemi temel alarak küresel vizyona sahip, stratejik düşünen ve takım çalışmasına yatkın, girişimci, üst düzey yöneticiler ve uzmanlar yetiştirmeyi hedefleyen bir programdır. Bölüm ders müfredatında dış ticaret operasyonları, temel işletme fonksiyonları, ekonomi, finans ve ülkemizin uluslararası rekabetini artırmak için ihracat ve markalaşmaya yönelik trend konulara yer verilmiş. İş yeri uygulaması dersiyle şirketlerin dış ticaret süreçlerini gözlemleme fırsatınız oluyor. Lojistik ve tedarik zinciri dersiyle uluslararası taşımacılık, nakliye, gümrük süreçleri, uluslararası pazarlama dersiyle yurt dışına açılma stratejileri, girişimcilik projesi dersiyle de hayalden hayata fikirlerinizi nasıl dönüştüreceğinizi alanında uzman akademisyenlerimiz ile aktarıyoruz. Dış ticaret yöneticisi, iş geliştirme müdürü, ihracat sorumlusu, hazine ve kambiyo birimi uzmanı, marka müdürü gibi pek çok unvana bu bölümden mezun olarak erişebilirsiniz. on yedi sektörü temsil eden altı binden fazla işletmesiyle uluslararası rekabete katkı sağlayan KOBİ kenti Ostim, reel sektörün kalbidir. Derslerin tam anlamıyla uygulamasını gözlemleyeceğiniz bu ekosistemin bir parçası olmak size fark yaratacaktır. Dünya vatandaşı olmak isteyen e-ticaret, ithalat, ihracat, kambiyo, lojistik ve uluslararası marka başlıklarına ilgi duyan tüm öğrenci adayları, Uluslararası Ticaret ve Finans Bölümü tam olarak sizler için tasarlandı. OSTİMTECH sizleri bekliyor.